Safranbolu'da durum nasıl? Şöyle bir 5 dakika bir bakalım. Hayat normale dönmüş mü? Safranbolu'da şu an hava çok güzel. Güneşli, pırıl pırıl bir hava. Hıdırlık Tepesi'ndeyiz. Daha önce buraya geldiğimizde turist kafilelerinden burada adım atacak yer bulamıyorduk. Şöyle bir bakalım Safranbolu'ya. Her yer açıldı ama buradaki kafe açılmamış. Burada herhalde yeni bir değişim var. Şaheser bir tablo gibi değil mi? Safranbolu. Safranbolu'da zaman biraz durmuş gibi. Sessiz ve sakin. Ben de susayım, kuş seslerini dinleyeyim. Önce şu güllerden başlayalım. Güller ne güzel. Safranbolu doğal. Her haliyle doğal. En keyif sen keyif. Ne güzel. Tam sağlam yerde. Polis kontrolünde. Şu aradan bakalım.
Aa, kim o? Kuş TV mi diyor, uçan kuş TV mi diyor? Şey
Lokumcular daha önce kapının önünde lokum dağıtırlardı. Şimdi yok, dağıtmıyorlar. En ilginç bir konudan bahsedeceğim size. Güneş saatini hepiniz duymuşsunuzdur. Herkes duymuştur. Güneş saati burası. Burası da Muvakkithane. Burası çok meşhur bir yerdir. Muvakkithane'nin Safranbolu tarihinde çok önemli yeri vardır. Şimdi bu Muvakkithane daha önce araştırmalar yapılması için Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından gazeteci Aytekin Kuş ağabeyimize verilmişti. Şimdi kime verilmiş? Şimdi Safranbolu Müftülüğü'ne verilmiş ve Safranbolu Müftülüğü Muvakkithane'yi cami hocalarına teslim etmiş. Olay bu. Safranbolu'da en çok ziyaret edilen yerlerden birisi de Arasta Çarşısı. Dükkanlar açılmış. Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Kahve var mı kahve?
Buyurunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şöyle bir genel bir çekim arıyorum.
Tabii ki, tabii ki. Çekin. Buyurun.
Ömer Erdem burada mı?
Ömer Erdem burada. Hüseyin Karadaş'ta.
Yağlı boya.
Oo, gel Atilla.
Şöyle bir görüntü alayım o zaman.
Al bakalım.
Sonra düşüncelerini alırız.
Üreten eller üretimi durdurmuş. Açılmaya başlamış dükkanlar. Hayırlı işler olsun. Kimse yok mu burada? Ne istiyorsanız alıp gidebilirsiniz. Evet.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Bakıyorum öyle.